47 ülkeden biri. Peki bu teknoloji günlük yaşamda neyi değiştirecek? Teknoloji pazarındaki getirisi ne olacak? Yanıtını haberimizde öğreneceğiz.
Bir dönem geride kalıyor. SIM kartlar tarih oluyor. Cihazlara sanal olarak yüklenecek elektronik SIM dönemi 2021'de başlıyor. Türkiye bu teknolojiyi kullanacak olan 47 ülkeden biri.
Artık bir QR koduyla beraber direkt internet üzerinden telefonumuza SIM kartımızı kendimiz yükleyebileceğiz. Ve özellikle çevresel faktörlerde çok büyük katkısı var. Hem plastik hem de katı atıklarda inanılmaz bir azalma olacak.
E-Sim teknolojisi sadece telefon, tablet ve bilgisayarlarda kullanılmayacak. Alışılmışın dışında akıllı ev ve arabalarda da olacak. Hayatın her alanında aktif olduğunda büyük kolaylık sağlayacak.
Bir kartımızla birçok cihaza aynı anda ulaşabileceğiz. Örneğin Allah korusun arabamız bir kaza geçirdi. Arabamızda o e-sim olduğundan dolayı ambulansa haber verebilecek. Akıllı saatimizde bu teknoloji olduğu için internet aramamıza, Wi-Fi aramamıza gerek kalmayacak.
Uzmanlara göre e-Sim teknolojisine yerli ve milli imkanlarla katılmanın önemi büyük.
2027 yılında 26 milyar dolarlık bir pazara da getirisi olacak bir teknolojiden bahsediyoruz. Yerli imkanlarla adapte olabildik. Bence bu çok kritik ve bu 2027 yılındaki 26 milyar dolarlık pazarda özellikle yer almak bence çok kıymetli.
E-Sim teknolojisinin hayatın her alanında kullanılmaya başlaması ise operatörlerin teknolojiye uyumuyla alakalı.